Olmalı der.
Kısa bir şey ekleyeyim. Bakın her zaman vurguluyorum.
Gelemedim hocam size. Herkes kısa bir şey.
Her zaman vurguluyorum. Değerli hocam, çok özür diliyorum.
Ya estağfurullah.
Her zaman vurguluyorum. Bakın, konvansiyonel medya dediğimiz şu anda önünde bulunduğumuz medyada hakaretin çok ciddi bir karşılığı var. Hem de seri işliyor bu işler. Mesela burada Necdet Bey bana hakaret etse veya tersi olsa ki Allah muhafaza.
Etmeyin birbirinize.
Onun karşılığında mutlaka yargılama çok hızlı bir şekilde işler.
Evet.
Gazetelerde teksif var, osu var, busu var, RTÜK'ü var, bilmem nesi var. Ya sosyal medya sahası hukukun dışında, devletin hukuk erkinin dışında bir saha mı ya? Sosyal medyada insanlar yüz yüze yapamayacakları, televizyon üzerinden yapamayacakları, gazete üzerinden yapamayacakları envai çeşit hakaretleri, iftiraları sistematik bir şekilde tamamımıza yapıyor. Herkes çekiyor bunu buradan. Onun üzerinde mutlaka Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hukukunun, vatandaşların haklarını gözetici ve vatandaşların haklarını hassasiyetle koruyucu bir takım refleksleri geliştirmesi lazım. Bakın behemhal bu en büyük risktir. Fransa bu işi becermiştir. Almanya bu işi becermiştir. Türkiye'nin de bu işi behemhal becermesi lazım.
Hocam.